Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Mustafa Kemal'in hayatı. Önce çocukluğundan başlayalım. Birçoğumuzun da bildiği, aşina olduğu konular. Tekrar etmekte fayda var. Mustafa Kemal bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te Koca Kasım Mahallesi Islahane Caddesi'ndeki yanda resmi görünen üç katlı evde doğmuştur. Mustafa Kemal'in Selanik'te doğduğu bu ev günümüzde Türkiye Konsolosluğu'nun bahçesi içerisinde yer almaktadır ve müze olarak faaliyetini sürdürmektedir. Ee, bu konuda arkadaşlar bin dokuz yüz otuz üç yılında Selanik Belediyesi tarafından satın alınarak Atatürk'e hediye edilmiştir arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. Evet, babası Ali Rıza Efendi, e, soyu Selanik'in eski ailelerine dayanmaktadır. otuz iki yaşındayken Zübeyde Hanım'la evlenmiştir. Önceleri askerlik görevi yapan Ali Rıza Efendi uzun süre gümrük memurluğu yaptıktan sonra daha sonra memuriyeti bırakarak ticaretle uğraşmaya başlamıştır. Annesi Zübeyde Hanım bin sekiz yüz elli yedi yılında doğmuştur ve çocukluğunu ilk gençlik yıllarını Langaza'da geçirmiştir. Geleneklerine bağlı bir hayat süren Zübeyde Hanım bin dokuz yüz yirmi üç yılında vefat etmiştir. Zübeyde Hanım'ın çocuklarından üç tanesi hastalık nedeniyle küçük yaşta ölmüştür. Mustafa'nın en küçük kardeşi Naciye ise on iki yaşında vefat edince Zübeyde Hanım'ın çocuklarından sadece Mustafa ve Makbule kalmıştır. Mustafa daha çocuk yaştayken babası Ali Rıza Efendi vefat etmiş. Eşinin ölümüyle ekonomik sıkıntı içine düşen Zübeyde Hanım çocuklarıyla birlikte kardeşi Hüseyin Efendi'nin Langaza'daki çiftliğine taşınmışlardır. Selanik'ten uzaklaşan Mustafa'nın eğitim hayatı yarım kalırken çiftlikte onun için yeni bir hayat başlayacaktır. Evet, Mustafa Kemal'in öğrenim hayatına baktığımızda arkadaşlar on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti sınırları içinde okullarda eğitim birliğine söz etmek mümkün değildir. Daha çok dini ağırlıklı eğitim kurumları olan medreseler yaygındır. Bunun yanında Avrupa tarzı eğitim veren modern okullar, azınlıklara ait okullar ve yabancı devlet okulları da vardır. Birbirinden farklı müfredatlar uygulayan bu okullar nedeniyle Osmanlı Devleti'nde bir eğitim birliği yoktur. Askeri okullar ise dönemin en iyi öğretim veren kurumlar arasındadır. Bu okullar ülkenin sorunlarını bilen, bunu çözmek isteyen vatansever öğrenciler yetiştirmeye çalışmaktadırlar. Evet, ileride bu öğrenimle ilgili Tevhid-i Tedrisat Kanunu çıkacak ve Eğitim Öğretim Birliği sağlanmış olacaktır. Onu ilerleyen derslerimizde göreceğiz. Evet, Atatürk'ün gittiği ilk okullardan birisi Mahalle Mektebi'dir. Mustafa'nın hangi okula başlayacağını anne ve babası arasında tartışma konusu olmuştur. Çünkü annesi dini eğitim alması amacıyla mahalle mektebine yazılmasını isterken babası modern eğitim veren başka bir okula yazılmasını istiyordu. Mustafa annesinin isteği doğrultusunda önce mahalle mektebine başladı, sonra bu okulda eğitimi tamamlamadan Şemsi Efendi Mektebi'ne kaydolmuştur. Şemsi Efendi Mektebi, bu okuldaki eğitim diğer okullara göre son derece çağdaş özellikler taşımaktadır. Öğrenciler sıralarda oturmakta ve aktif olarak derslere katılmaktadır. Derslerde modern araç gereçler kullanılmakta, Babasının ölümüyle Mustafa bu okuldaki eğitimine ara vermek zorunda kalır. Selanik'e döndükten sonra bu okula devam etmiştir ve okulu başarıyla bitirmiştir. Bir diğer okul Selanik Mülkiye Rüştiyesi bin sekiz yüz doksan iki. Annesinin isteğiyle Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne kaydolur. Ancak asker olmak isteyen Mustafa bu sivil ortaokula devam etmek istemez. Annesinin habersiz girdiği asker okulu sınavlarını kazanınca bu okuldan ayrılır. Selanik Askeri Rüştiyesi bin sekiz yüz doksan dört. Mustafa annesinin rızasını alarak girdiği bu okuldan Mustafa Kemal olarak çıkacaktır. Çünkü matematik öğretmeni çok sevdiği bu öğrencisine benim adım Mustafa, senin adın da Mustafa. Bundan sonra senin adın Mustafa Kemal olsun diyecektir. Evet, diğer bir okul Manastır Askeri İdadisi bin sekiz yüz doksan altı. Manastır Askeri İdadisi bir bakıma lise demektir bugünkü anlamıyla. Mustafa Kemal'i fikri yönle etkileyen olaylar ve kişilerle geçmiştir. Bu kişilerin başında ona edebiyat ve şiir sevgisini aşılayan Ömer Naci gelmektedir. Namık Kemal ve Mehmet Emin Yurdakul'un şiirleriyle burada tanışmıştır. Yine tarih öğretmeninin etkisiyle Fransız düşünürlerinin kitaplarını da ilk kez burada okumaya başlamıştır. Montesquieu, Jean-Jacques Rousseau, Voltaire gibi Fransız aydınların düşüncelerinden etkilenecektir. Mustafa Kemal bu okulda öğrenciyken onu en çok etkileyen olay bin sekiz yüz doksan yedi yılında başlayan Osmanlı-Yunan Savaşı'dır. Osmanlı Devleti savaştan başarıyla çıkmasına rağmen masa başında yapılan görüşmeler sırasında istediği sonucu elde edememiştir. Bu durum Mustafa Kemal'in hayat, vatan sevgisiyle dolu yüreğinde üzüntüye neden olmuştur. Çünkü kendisi bu savaşı savaşa gönüllü olarak katılmış ama başarılı olamamıştır. Katılmak istemiş ama başarılı olamamıştır arkadaşlar, pardon. Evet, burada Manastır Askeri İdaresi'nin fotoğrafını görüyorsunuz. Evet, diğer okullar arkadaşlar Harp Okulu bin sekiz yüz doksan dokuz. Mustafa Kemal Manastır'dan İstanbul'a gelerek Harp Okulu'na başlamıştır. Batı'daki gelişmeleri takip etmek için Avrupa'dan dergiler getirtir. Kaldığı pansiyonda Fransızca eğitim alır. Ülke sorunlarıyla yakından ilgilenmeye devam eden Mustafa Kemal Harp Okulu'nu bin dokuz yüz iki yılında dört yüz elli dokuz öğrenci arasında sekizinci olarak bitirir. Harp Akademisi son olarak bin dokuz yüz iki. Mustafa Kemal'in Harp, Harp Akademisi'nde aldığı eğitim onun hem vatan, millet ve Türklük fikirlerinin olgunlaşmasında hem de batıya dönük çağdaşlaşma düşüncelerinin gelişmesinde önemli bir etki yapacaktır. Ayrıca bu fikirlerini arkadaşlarına anlatması, okulda bu fikirlerini yaymak için onlarla bir gazete çıkarma girişiminde bulunması, onun daha da daha o dönemde liderlik özelliklerinin gelişmesine başladığını göstermektedir. Mustafa Kemal Harp Akademisi'nden Kurmay Yüzbaşı olarak ayrılacak, e, okulu beşincilikle bitirecektir. bin dokuz yüz beş. Buradan sonraki ilk görev yeri Suriye'nin Şam kentindeki e, kentinde olacaktır ve beşinci Ordu'ya atanacaktır.
Evet, Mustafa Kemal'in Minber adında bir gazete çıkardığını ve elli iki sayı yayımlanan bu gazete ilk defa sansür kelimesinin geçtiğini biliyor musunuz diye bir uyarımız da olsun. Evet, Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen kişiler kimlerdir diye bakacak olursak, aşağıda Atatürk'ün düşünce yönünden etkileyen kişilerle ilgili bilgiler verilmiştir. Bu kişiler hakkındaki bilgiler metinden okuyarak soruları cevaplayınız diyor. Evet arkadaşlar, burada Tevfik Fikret'ten başlayalım. Osmanlı dönemi şairidir. bin sekiz yüz doksan yedi Osmanlı-Yunan Savaşı sırasında yurt ve ulus sevgisini dile getiren şiirler yazmıştır. Ayrıca özgürlük ve adalet kavramlarını işleyen şiirler kaleme almıştır. Namık Kemal vatan şairi olarak bilinir. Vatan sevgisini anlatan şiirleriyle Atatürk'ü etkilemiştir. Önemli eserler arasında İntibah, Vatan Yahut Silistre ve Cezmi bulunmaktadır. Ziya Gökalp, milliyetçilik ve Türkçülük üzerine yazdığı eserleriyle Atatürk'ü derinden etkilemiştir. Eserler arasında Türk Töresi, Türkçülüğün Esasları, Türk Medeniyeti Tarihi gibi eserler bulunmaktadır. Yabancı e, yazarlardan bazılarına bakarsak Fransız yazar ve filozof Voltaire var. Din ve ifade özgürlüklerinin yanı sıra insan hakları konusundaki düşünceleriyle ve felsefi makaleleriyle ünlenmiştir. Bu da Atatürk'ü etkileyen önemli yazarlardan. Fransız yazar ve düşünür Jean-Jacques Rousseau e, vardır bir de. Filozof ve politika teorisyenidir. Modern demokrasi anlayışına temel oluşturan toplumsal sözleşme öğretisi ün kazanmıştır. Mehmet Emin Yurdakul arkadaşlar Türkçülük akımı savunur. Bu konudaki düşüncelerini şiirinde dile getiren milli şair olarak bilinir. Atatürk bu şair hakkında şiirlerinde bana milli benliğimi, benliğimin gururunu tattıran ilk anlatımı bulmuştum demiştir. Evet, Montesquieu yine arkadaşlar Fransız bir düşünürdür. Kuvvetler ayrımı esasını ortaya atmıştır. Yasama, yürütme ve yargıyı birbirinden ayırmanın önemini vurgulamıştır. Evet, Atatürk'ün yaşadığı doğum yılları döneminde arkadaşlar dünyadaki gelişmeler de nedir, ne yöndedir ona bakalım. Bu aynı zaman farklı mekan kavramı güzel olmuş kitabımız içeriğinde. Atatürk'ün doğduğu tarihlerde bin sekiz yüz seksen birde A B D'de ilk gramofon yapılmıştır. bin sekiz yüz seksen beş yılında İngiltere'de elektromanyetik dalgaların varlığı keşfedilmiştir. bin sekiz yüz seksen altı yılında Almanya'da dört tekerlekli ve akaryakıtla çalışan otomobil üretilmiştir. bin dokuz yüz iki yılında İngiltere'de Manş Denizi üzerinden radyo dalgaları iletilmiştir. bin dokuz yüz üç yılında yine A B D'de ilk motorlu uçağın uçuşu gerçekleşmiştir. Evet, Mustafa Kemal askerlik hayatına bakalım arkadaşlar hızla. Evet, askerlik hayatı ilk görev yeri Mustafa Kemal askerlik mesleğini Harp Akademisi'ni bitirip genç bir kurmay yüzbaşı olarak başlamıştır. bin dokuz yüz beş. Mustafa Kemal ilk görev yeri Suriye'de bulunan beşinci Ordu'ya bağlı otuzuncu Süvari Alayı olmuştur. Burada Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurmuş. Daha sonra Mustafa Kemal beşinci Ordu Kurmay Başkanlığı'na atanmıştır. on üç Ekim bin dokuz yüz yedi tarihinde ise Merkezi Manastır'da bulunan üçüncü Ordu'da görevlendirilmiştir. Bu görevi sırasında İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne üye olmuştur.
Mustafa Kemal ve Hareket Ordusu arkadaşlar, bu önemli bir olay. otuz bir Mart olayı. İkinci Meşrutiyet'in ilanından sonra Meşrutiyet yanlıları ile padişah yanlıları arasında basında başlayan tartışmalar ve karşılıklı atışmalar gittikçe şiddetlenmiş ve ülkede yaşanan bir gerginlik en sonunda da İstanbul'da bir ayaklanmaya dönüşmüştür. Tarihimizde bu ayaklanma otuz bir Mart olarak bilinmektedir. on üç Nisan bin dokuz yüz dokuz miladi olarak. otuz bir Mart olayında ayaklananların amacı Meşrutiyet dönemine son vermek. Gelişmeler üzerine Meşrutiyet yanlıları Selanik'te askeri kuvvetlerden yardım isterler. Selanik'te Hareket Ordusu adıyla bir ordu, ordu hazırlanır. Ayaklanma Mustafa Kemal'in kurmay, kurmay başkanlığı yaptığı Hareket Ordusu tarafından bastırılır. İkinci Abdülhamit ayaklanmanın bastırılması için gereken önlemleri almadığı gerekçesiyle meclis kararıyla görevinden alınır. Yerine beşinci Mehmet Reşat getirilir. Yaşanan bu iç olaylardan sonra İttihat ve Terakki Cemiyeti yönetimi de daha etkin bir konuma gelmiştir. Evet, buradaki fotoğrafta da Kolağası Mustafa Kemal soldan dördüncü kişi olarak görülür. Evet, burada gördüğümüz kişi. Evet, Mustafa Kemal Fransa'da on iki on sekiz Eylül bin dokuz yüz on tarihleri arasında Fransız ve İngiliz orduları ortaklaşa bir tatbikat kararı alırlar. Picardy adı verilen bu manevralara Osmanlı ordusunu temsilen Mustafa Kemal ile birlikte o dönemde Fransa'da ateşe militer olarak görevli olan Fethi Okyar Bey gözlemci olarak katılırlar. Bu tatbikat sırasında Mustafa Kemal tespit ettiği gözlem ve değerlendirmeleriyle dikkatleri üzerine toplar. Mustafa Kemal hazırlamış olduğu raporunda gelecekte yapılacak bütün savaşlarda hava kuvvetlerinin önemine dikkat çeker. Güçlü hava kuvvetlerine sahip ülkelerin yapılacak savaşlarda daha çok başarılı olacaklarını belirtir. Evet, Mustafa Kemal Trablusgarp'ta. yirminci yüzyıl başlarında siyasi birliğini sağlayarak sanayileşen İtalya, sömürge edinmek için Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'daki topraklarına saldırır. bin dokuz yüz on bir. Osmanlı Devleti bu toprakları korumak için karadan asker gönderemez. Çünkü karayolu üzerinde Mısır İngilizlerin elinde bulunmaktadır. Osmanlı Devleti'nin sahip olduğu donanma uzun yıllar ihmal edildiğinden bakımsız kalmıştır. Bu nedenle Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki bu son toprak parçasını savunmak için karadan ve denizden asker göndermesi söz konusu değildir. Bu durum karşısında Mustafa Kemal içinde bulunduğu durumu değerlendirir. Enver Bey, Ali Fethi Bey gibi Türk subaylarıyla birlikte devletin bilgisi dahilinde bu toprakları korumak düşüncesiyle gizlice Trablusgarp'a giderler. İtalyanlara karşı yerel kuvvetlere güçlü bir cephe kurarak başarıyla direnirler. Mustafa Kemal'in yerel kuvvetleri teşkilatlandırarak İtalyanlara karşı başarı göstermesi onun teşkilatçılık özelliğini ortaya koymaktadır. Bu başarıya rağmen birinci Balkan Savaşı'nın çıkması üzerine Trablusgarp'taki subaylara ihtiyaç duyan Osmanlı yönetimi Mustafa Kemal ve arkadaşlarını geri çağırır.
Evet, burada unutmamamız gereken bir şey var. Mustafa Kemal'in ilk askeri başarısı Trablusgarp Savaşı'nda gerçekleşen Derne ve Tobruk mücadeleleridir arkadaşlar. Osmanlı Devleti Trablusgarp Savaşı'nda sonucunda İtalya ile Uşi Anlaşması'nı imzalamıştır bin dokuz yüz on iki. Bu anlaşmayla Trablusgarp ve Bingazi İtalyanlara bırakılmıştır. Böylece Osmanlı Devleti Kuzey Afrika'daki son toprak parçasını da kaybetmiştir. Ayrıca Osmanlı Devleti Balkan Savaşları sırasında koruyamayacağını düşündüğü Akdeniz'deki on iki adayı da koruması için geçici olarak İtalya'ya bırakmıştır. Evet, Balkan Savaşları bakalım. Trablusgarp Savaşı'nı fırsat bilen Balkan Devletleri Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan ve Karadağ Rusya'nın da kışkırtmasıyla, ki bu Panslavizm politikasıdır arkadaşlar. Rusların e, Balkan milletlerini bir e, lig altında toplayıp e, bir Panslav birliği kurmaya amaçlamaktadır. E, Osmanlı Devleti'ne savaş açılmıştır sekiz Ekim bin dokuz yüz on ikide. Osmanlı Devleti birinci Balkan Savaşı'nda bu devletler yaptığı savaşlarda başarılı olamadı. Savaş sonunda imzalanan Londra Antlaşması ile Osmanlı Devleti Midi Enez çizgisinin batısındaki topraklarını ve Edirne'yi Balkan Devletleri'ne bırakmak zorunda kaldı. Balkan Devletleri Osmanlı'dan aldıkları bu topraklar arasında paylaşamadılar. Bu sebeple Balkan Devletleri arasında ikinci Balkan Savaşları çıktı. Yunanistan, Sırbistan, Karadağ ve Romanya Londra Antlaşması'ndan en karlı çıkan Bulgaristan'a savaş açtılar. Bu durumdan yararlanan Osmanlı Devleti Bulgaristan'dan Edirne'yi geri aldı. Balkan Savaşları sonunda Bulgaristan ile İstanbul Antlaşması, Yunanistan ile Atina Antlaşması imzalanmıştır. bin dokuz yüz on üç İmzalanan bu antlaşmalarla Arnavutluk, Makedonya, Batı Trakya ve Ege Adaları, Gökçeada ve Bozcaada hariç Osmanlı egemenliğinden çıkmıştır. Arnavutluk, Osmanlı Devleti'nden ayrılan son Balkan devletidir. Evet, Mustafa Kemal Balkan Savaşları'nın sona ermesinden kısa bir süre sonra Sofya Ateşe Militerliğine atanmıştır. Sofya birçok yabancı konsolosluk merkezinin bulunduğu önemli bir kenttir. Şehirde tamamen batılı bir yaşam biçimi hüküm sürmektedir. Burada sık sık üst düzey toplantılar, balolar, davetler düzenlenmektedir. Mustafa Kemal bu davetlere katılmış, Bulgar ve yabancı üst düzey kişilerle tanışır, konuşma fırsatı bulur, konuştuklarından ve gözlemlediklerinden de öğrendiklerini İstanbul'a raporla iletmiştir. Sofya'daki modern yaşam tarzı Mustafa Kemal'i derinden etkilemiştir. Onun kafasında Türk toplumunu modern ve çağdaş bir yapıya kavuşturma düşünceleri burada oluşmuştur. Bulgaristan'dan, Bulgaristan'da yaşayan Türklerin siyasal ve kültürel hayatlarının gelişmesi için girişimlerde bulunmuştur. Buradaki Türk milletvekilleriyle irtibata geçmiştir. Türklerin çıkardıkları gazete ve dergileri yakından ilgilenmiştir. Birinci Dünya Savaşı'nın çıkması üzerine Mustafa Kemal Sofya'daki görevinden ayrılarak ülkesine dönmüştür.
Evet, Mustafa Kemal'in kişisel özelliklerine bakalım arkadaşlar hızlıca. Büyüklük odur ki hiç kimseye iltifat etmeyeceksin, hiç kimseyi aldatmayacaksın, memleket için gerçek ülkü neyse onu görecek, o hedefe yürüyeceksin. Herkes senin aleyhinde bulunacaktır. Herkes senin yolundan girmeye çalışacaktır. İşte sen bunda karşı koyuşları yok eden olacaksın. Önüne sayılamayacak güçlükler yığılacaklardır. Kimseden yardım gelemeyeceğine inanarak bu güçlükleri aşacaksın. Ondan sonra sana büyüksün derlerse bunu diyenlere de güleceksin. Evet, çok güzel bir e, düşünce e, yansıtmış Mustafa Kemal burada Atatürk. Mustafa Kemal'e ait bu sözle ilgili onun kişilik ve liderlik özellikleriyle ilgili birçok e, ipucunu bulabilirsiniz arkadaşlar. Atatürk'ün büyük başarılar kazanmasında Türk ve dünya siyasi tarihine geçmesinde onun kişisel özellikleri çok önemli bir etken olmuştur. O, Türk milletinin yok edilme çabalarına karşı çıkan büyük bir liderdir. Aynı zamanda Atatürk, Türk milletinin kurtarıcısı ve yeni Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu olma özelliklerini kendi taşıyan, tarihin yetiştirdiği en büyük asker ve devlet adamlarından biridir. Onun bu başarılarının temelinde üstün ve çok güçlü kişiliğiyle güçlü iradesi bulunmaktadır. Atatürk görüşlerinde sağlamlık, tutarlılık, gerçeklik, milletler arası ilişkilerde güvenilirlik, kararlılık, barış ve insani değerlerle evrensel bir liderdir. O, ülkesini işgal eden güçleri yenerek milli, tam bağımsız bir Türk devleti kuran, kurduğu bu devleti çağdaş uygarlık seviyesine çıkartma mücadelesi başlatan, bunu başaran bir önderdir. Onun başarısındaki inanç, akıl, bilgi, cesaret, gerçeklik, gerçekçilik gibi insana özgü yüksek değerler vardır. Atatürk'ün kişiliğinin özelliklerinin, başarılarının bilinmesi bizlerin günümüzde ve gelecekte başarılı olabilmesinin en büyük önem taşır. Evet arkadaşlar, burada Atatürk'ün üstün özelliklerinin ön plana çıkması için e, onun daha çok kitap okuduğu vurgulanmış. Evet, Atatürk okuyan, araştıran bir liderdir. Hayatı boyunca okuduğu olarak okuduğu yaklaşık dört bin kitap olduğu tahmin ediliyor. Bu önemli bir e, süreç. Çünkü e, kitap okumak ufku genişleten bir e, uğraştır. Her kitaptan farklı bir bilgi edinebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Atatürk'ün kişilik hayatıyla da bu konumuzu bitiriyoruz. Teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar dilerim.